Merhabalar, öncelikle bugün Ordu Final Okulları'nda Go Academy işbirliğiyle gerçekleşen Blacksea Model Birleşmiş Milletler Konferansı, Karadeniz Model Birleşmiş Milletler Konferansı'nda sizlerle birlikteyiz. Model Birleşmiş Milletler Konferansları ortaokul ve lise öğrencilerinin müfredat destekleyici aktiviteler konjonktüründe gerçekleştirmiş oldukları uluslararası gündemi takip etme, aktüel kalma ve birçok 21. yüzyıl yetkinliklerini geliştirebilmeleri için sağlanan muhteşem bir fırsat olmakla beraber bugün de Ordu'da ilk defa düzenlenecek bu konferansla beraber olmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Blacksea MUN Konferansı 5 komiteyle yürütülecek ve farklı süreçlere ev sahipliği yapacak. Bunlarla beraber Ordu Final Okulları'nın Yabancı Diller Koordinatörü Cansu Hocam süreçle alakalı da detaylı bilgileri sizlerle paylaşacak. Buyursunlar hocam.
Teşekkürler. Onur Alp Bey'in de söylediği gibi Blacksea MUN konferansımız, yani Blacksea Model Birleşmiş Milletler Konferansı, orada da ilk kez yapılan bir konferans. Bu noktada bu bizi çok heyecanlandıran bir süreç. Daha önce şehir dışında ve yurt dışında bu tarz konferanslara katılım sürecimiz mevcuttu okulumuz ve kampüsümüz olarak, ancak ilk kez ev sahipliği yapıyoruz ve orada da daha önce yapılmamış bir program. O yüzden bu noktada özel ve devlet okullarımızla beraber onları bu konferansa davet ederek yüksek oranda da katılımlarını görmek bizi çok mutlu etti. Öğrencilerimiz çok farklı konulardan, lise ve ilkokul, ortaokul öğrencisi olarak çok farklı konulardan güncel var olan sorunlara çözümler arayacaklar burada. Resmi dilimiz de İngilizce. Bu noktada da Ordu ilinde öğrencilerin birbirleriyle sosyal açıdan güçlenip aynı zamanda İngilizce yetilerini geliştirebileceği bir konferansa ev sahipliği yapmak bizi çok mutlu ediyor. Bu geleneksel bir konferans olacak. Umarım ilk konferansımızda başarıyla altından kalkarız. Ben bütün delegelere, bütün katılımcılara şimdiden verimli bir komite süreci geçirmelerini diliyorum. Umarım Birleşmiş Milletler Konferansımızın çok daha fazla sayıdaki oturumunu hep beraber görmüş oluruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Students gathered here today. Since the beginning of my education journey, I always believed that there is no limitation in achieving success. Here in Ordu, in Black Sea region, I feel great to see students who care about global problems in such young age. It's my pleasure to welcome you all. This conference is the first one in our city. I believe that this kind of steps will be the one of one which creates great impact and huge success. As future leaders and change makers, it's your duty to shed light on the unspoken voices, advocate for the victims, and fight for sustainable development. I urge you to use your knowledge, skills, and courage to take action and inspire positive change.
As the participants will spend 3 days on the final campus and debate agenda items for each committee, they will get a chance to realize the importance of international relations, international security, and world peace. I sincerely hope this event will help you take action as global citizens, leading a fair and just society for the future of humanity. Once again, welcome you all. Thank you.
Sayın Yönetim Kurulum, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Okulumuza hoş geldiniz. Öncelikle değerli öğretmenlerimin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Sizlere bugün Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kısa tarihçesinden bahsedeceğim. Bilindiği gibi Birleşmiş Milletler 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada bir daha böyle savaşlar yaşanmasın diye kuruldu.
Birleşmiş Milletler ismini ilk olarak kullanan Amerikan Başkanı Franklin Roosevelt oldu. Resmi anlamda ise Birleşmiş Milletler ismi ilk olarak 1942'de İkinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği yıllarda Atlantik Bildirisi'nde kullanılmıştır. 25 Nisan 1945'te San Francisco Konferansı'nda 51 ülkenin bir araya gelmesiyle 111 maddeden oluşan Birleşmiş Milletler Anlaşması onaylandı ve örgüt resmen kuruldu. Örgütün merkezi New York'ta olmakla birlikte örgütü bağlı alt örgütlerin İngiltere, İspanya, Fransa, İsviçre, İtalya, Kanada ve Avusturya'nın önemli şehirlerinde olmak üzere faaliyetleri devam etmektedir. Örgüt kurulduğunda 51 üye ülkeden oluşmaktaydı. Ancak günümüze gelindiğinde 193 üye ülkeyle adeta tüm dünyayı çevrelemiş vaziyettedir. Türkiye Cumhuriyeti de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi gereği örgütün kurucu üyesi olarak üyeliğini sürdürmektedir. Birleşmiş Milletler Teşkilatı kendini eğitim, adalet, hukuk, sosyal dayanışma konularında dünyaya yön veren, evrensel anlamda bunların gelişmesini öngören bir örgüt olarak tanımlamaktadır. Ancak şurası da önemlidir ki Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda 5 üye ülkenin daimi veto yetkisinin olması, Birleşmiş Milletler'in temel prensiplerinden olan eşitlik ve adalet düşüncesini zedelemektedir. Aslında dünyada ilk defa Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan Türk İslam filozoflarından Farabi'dir. Farabi, Birleşmiş Milletler'in kuruluşundan yaklaşık 1000 yıl önce 941-942 yıllarında Bağdat ve Mısır'da yazdığı El Medinetül Fazıla isimli kitabında ilk defa devletler üstü, kültürler üstü bir örgütten söz etmiş ve bunu dünyanın gündemine ilk defa getirmiştir.
Sizleri de böyle bir örgütün simülasyon programında görmekten, dünyada emek, barış, adalet, özgürlük, sosyal dayanışmaya yön veren fikirleri çarpıştıracağınız bu konferansta görmekten dolayı son derece mutluyuz. Son olarak şu noktaya temas etmek istiyorum. Birleşmiş Milletler'e bağlı UNESCO, Birleşmiş Milletler'in kuruluşunun 75. yılında, 2020 yılıdır bu, 2020 yılını Farabi yılı ilan etmiştir. Bu da ayrıca takdire şayan bir durumdur. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum.
Cultures and languages cannot be overstated. As the ambassador of languages, we understand the power of the world to speak. Model United Nations is a platform not only introduces students to the diplomatic realm, but also encourages critical thinking, negotiation, and compromise. Throughout this conference, young diplomats like yourself will engage in passionate discussions, collaborate, and present innovative solutions to some of the most pressing global issues. With your skills, knowledge, and dedication, you will tackle these challenges, aiming to create a more inclusive, peaceful, and sustainable world. Throughout this conference, I urge you to strive for intellectual behavior, open-mindedness, and cultural sensitivity. Embrace the diversity of perspectives that will be represented within this room. Recognize that every idea brought forward is an opportunity for growth, learning, and collaboration. Remember, in the world of diplomacy, it's not only about advancing national interests, but also about fostering cooperation.
Executive Board members of the Final Schools and Go Academy, dear observers, advisors, guests, ladies and gentlemen, and our lovely delegates. As a founder of Go Academy, I also would like to welcome you all to the first session of Blacksea Model United Nations Conference 2023. So, Blacksea Model United Nations Conference will stimulate 5 different committees, 2 of them are junior committees and 3 of them are senior committees. And our junior committees will be Social, Cultural and Humanitarian Affairs Committee, which is named SOCUM, and the other junior MUN committee will be ECOSOC Committee, will be Economic and Social Council. And also our senior committees are United Nations
Ambassadors Metin Sezer and Orkide Sezer, highly esteemed founder of the Go Academy, Mr. Onuralp Acar, His Excellency Secretary General Mr. Doğa Çakay, esteemed Executive Board members of the Blacksea Model United Nations Conference, dear academic and organizations team members, honorable advisors, and most especially dear delegates. I would like to welcome you all to the first session of Blacksea MUN 2023 as the Director General.
This conference serves as a critical platform where we come together to address global issues, find solutions, and collaborate internationally for a better world. As young leaders assembled in this conference, you bear the responsibility of understanding and solving the challenges that the world faces. Blacksea MUN hosts five simulated
You, your students maybe, your workers maybe feel empowered. Ask them three different questions. So if they say yes to those questions, they will feel empowered. And by the way, this is not based on common sense. Second question, that thing, will it work?
There's no way to escape. Da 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 da. They got me. Anytime, anywhere. My mind in the air. Da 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 da. Surround me. They surround me. Surround me. Anytime, anywhere. My mind in the air. They're waiting for me. They're calling on me. Surround me. They're calling on me. Surround me. They're calling on me. Voices in my head, there's no way to escape. Da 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 da. They got me. Anytime, anywhere. My mind in the air. Da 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 da. Surround me. They surround me. Surround me. Anytime, anywhere. My mind in the air. They're waiting for me. They're calling on me. Surround me. They're calling on me. Surround me.
I'm sharing a duty with other historians to tell you the story. When this day adopted in 1927, the time when the Turkey lost three of its brightest generations.